Günaydın sevgili takipçilerim. Bugün yürüyüşe gittik. Fethiye Hisarönü'ndeyiz. Evet, bu güzelliklerle sizlere günaydın demek istedim. Tatlışlarla. Oh, ne kadar tatlı yavrum. Telefonuma çarptı elim. Düştü. Evet. Sizlere şöyle göstereyim. Gölgeden çekeyim. Burası Luna Park. Yazın dolup taşıyor tabi. Şimdi sezon bittiği için böyle sessiz, ıssız bir hale aldı. Evet, şu şekil. Biraz yürüyelim. Sabah yürüyüşümüzü Ovacık Hisarönü'nde yapalım bugün. Evet, burası taksi durağı. Evet sevgili takipçilerimiz. Şimdi Ölüdeniz'den Fethiye doğru gidiyoruz. Size şöyle yan tarafı ormanı göstereyim. Burada tekrar otelin girişi var. Şöyle yola devam edelim.
Manzarayı da çek.
Evet. Dinozorları çekeceğim. Evet, şöyle iniyoruz. Biraz yol hem virajlı hem dik. Şöyle.
Manzara çekelim.
Buraya Oluklu mevki derler. Burada e, lokanta var. Kahvaltı, kebap çeşitleri. Ama güzeldir yani, tercih edilebilecek bir mekandır. Kendilerinin bu ikinci lokantaları. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi Ölüdeniz'den çıktık.
Evet.
Burası e, Ovacık. Şehir içini daha önce çekmiştim. Burası Ovacık.